Öncelikle tabii bütün herkese hediye ediyoruz bu galibiyeti. Camiamıza hayırlı olsun. Derbi maçı, kritik bir maç. Hem puan, daha doğrusu sıkıntılı bölgeden uzaklaşma adına biraz bizim için normalleşme için çok değerli 3 puan. Bunu iyi oyuna yakın bir oyunla sonlandırdık. Bu mutluluk verici. Aslında şöyle söylemem lazım. Hafta içi rakibimizin son maçta üçlü oynadığı, hocasının da İlhan Hoca'nın da bundan memnun olduğu üçlü oynayabilir diye biz hem ikisine dedim dörtlü formasyon hem üçlü formasyona karşı baskılarımızla hazırdık. Bence bunu da gayet iyi yaptık. Fenerbahçe maçında da keza aynı. Son haftalarda bunu gayet iyi yapıyoruz. Bu maçta set hücumlarında biraz daha yerleşmemiz ilk yarının bazı bölümlerinde bizim istediğimizden biraz uzaktı ama son bölümde gayet iyi oldu. Oradan da golleri bulduk zaten. Oyun ilk yarı bitirebilirdik. İkinci yarı yine ön alan baskısıyla başladık ama Draguş'un sakatlanması, <clears throat> onun hızından, fiziksel özelliklerinden faydalanmak için zaten ona başlamıştık. Gayet iyi iş çıkardı. Ona da buradan geçmiş olsun demem lazım. Hızlarımız düşünce <clears throat> biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama genel hatlarıyla Tony'nin gelmesi çok bize güç veriyor. Arsen'in gelmesi, Tim bana göre yayında da söyledim. Tüm oyuncularım hemen hemen çok çok iyi oynadı. Ama özellikle Tim ve Ozan'a özel bir tebrik etmem lazım. Bugün ikisi gayet çok çok iyiydi. Daha iyi olmamız lazım. Oyunun son bölümünde oyunu kontrol ettik gayet akıllıca. Ama 3. bölgede yine acele, daha fazla skor da bulabilirdik. Dolayısıyla böyle bir psikolojisi zor bir maçtan <clears throat> bana göre iyi oynayıp 3 puanla ayrıldık. Hak ettiğimiz bir 3 puandı. Rizespor'da başarılar.